Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran, halkın sorunlarını bugün de Sivas ili Divriği ilçesi Adatepe Köyü Muhtarı Tacim Cerrah ile kamuoyuna duyuracağız. Muhtarımız birinci dönem seçilen muhtarlarımızdan bir tanesi.
Evet.
Öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyoruz efendim.
Sağ olun, teşekkür ederim efendim.
Efendim, e, bu seçimlerde karşınıza aday da çıktı mı muhtarım?
Çıktı evet.
Kaç aday çıktı efendim?
Bir tane aday çıktı.
Kaç oyla farkla seçildiniz?
İki oyla. İki, evet.
İki oyla seçildiniz.
İki oyla.
Ee, emekli oldunuz, geldiniz.
Evet. Devlet Demiryolları'ndan emekli oldum. otuz beş yıl hizmet yaptım.
Bu köyde doğdun, büyüdün.
Evet, bu köyde doğmadım, hayır. Dışarı bir köyden geldim.
Evet.
Yalnız e, çocukluğum burada geçti.
Evet.
E, askere gittim. Askerden geldim. Devlet Demiryolu'na girdim. otuz beş yıl hizmet yaptım. Ondan sonra emekli oldum. Köyüme yerleştim. Bu üçüncü seneye döndüm. İşte köyümün de çok büyük sorunları var. Tabii ki bu sorunlarda e, peyderpey elimizden gelen imkanlarla bunu yapmaya gayret ettik. iki bin metrekare e, taş, kilit, parke taşı sağ olsun Divriği Kaymakamımızın yardımıyla oldu bu.
Par parke taşı. Evet. Evet.
Geldi, gördü, baktı, bunu onayladı. Yani oraya e, bir hastamız olsa çıkmıyordu. Araba çıkmıyordu, inmiyordu.
Şu karşı taraf değil mi?
Evet, bu, bu yan taraf mahalle.
Evet. Gördüm sayın izleyiciler.
Evet, e, çıkmıyordu.
Evet, güzel. Buradan da gözüküyor sayın izleyiciler.
Görünüyor. Sağ olsun bunu yani kaymakamımızın yardımıyla bu işi başardık.
Evet. Evet.
Artı su depomuzun içi fayanslı değildi. Onu yaptırdık.
Evet. Hijyenik ortam kazanmış. Çok güzel.
Evet, onda yine aynı Sayın Kaymakamım yardımıyla oldu.
Evet.
Tabii ki sorunlarımız çok. Çok.
Ne efendim bu sorunlarımız?
Bu sorunlarımız geldiniz gördünüz.
Yol çok bozulmuş sayın izleyiciler.
Evet, köprümüz, köprümüz on beş ton çekeri olduğundan bu yana ağır vasıta araçlarımız geçmiyor.
Yol, yol kalmamış. Evet.
E, karşı tarafta e, bir dakika.
Evet. Teyze çekim yapıyoruz sonra. Bak çekim yapıyoruz.
E, bu da tabii ki e, asfalt olması gerekiyor.
Evet.
E, o asfalt olmadığından bu yana bu kilit taşı yaptık ama çok zor şartlarda yaptık.
Evet.
Traktörle karşıya yıkıldık, traktörle çektik. Bu, evet, traktörle, evet, evet,
Traktörle öyle geçildiniz yani. Yani on beş tondan fazla geçmediği için eski bir köprü. Bu bu İliş'teki şeyden mi geliyor barajdan?
evet.
Bu.
Bu e, Erzurum, Dumlu'dan gelen karasu peyderpey çoğalarak burada iki tane de baraj oluşmakta. Biri İliş'te, bir de Bağıştaş sınırla, Bağıştaş'la Adatepe Köyü sınırları içerisinde iki tane H E S barajımız var.
Evet, bir işte. Bağıştaş'ta var iki tane, evet iki tane. H E S barajı var, elektrik üretiyor, evet.
Oradan toplanarak evet gelen bu suyumuz. İşte gördünüz buranın ırmak yatağını, e, kumunu aldılar. Bu demiryolun altında iki bin beş yüz üç bin, evet.
Evet, Nermin Hanım onu gösterelim, şu pencereyi açalım.
Evet.
Hem köyü alalım hem şu yatağı, demir yağı, şu taş, çakılları.
Şu çakılları gösterirseniz çok memnun olurum.
Orası, evet.
Açalım. Şuradan gel. Hanımefendi. Şuraya.
Öbür taraftan gösterebilirsin Nermin Hanım. Evet, oradan. Evet, sayın izleyiciler, gördüğünüz gibi e, dere yatağının içindeki çakılları alıp kumu bu tarafa yığmışlar.
Ha. Kumu.
Çirkin de bir görüntü oluşturmuş. Doğru mu efendim?
Evet, doğrudur.
Evet, o, o daha önceden su oradan da akıyordu.
Burada iki, evet, iki bin beş yüz üç bin tane yakın ağacımız vardı. Bunu imha etmişler. Tabii ki buna ilgilenen olmuş mu olmamış mı onu detaylı bilmiyorum.
Evet.
Ama şimdi ise görünüm çok acı bir vahim.
Evet, yani ki Çevre kirliliği oluşturmuş, görüntü kirliliği oluşturmuş.
Burayı E, çevre, evet. Şuraya bir en azından bir ağaçlandırma.
Görüyorsunuz bak, araç zor şartlarda yavaş yavaş gidiyor. Çünkü yol çok bozulmuş sayın izleyiciler.
Evet.
Ben güç şartlarda buraya indim. Kasisler oluşmuş, çukurlar oluşmuş. Yolda gelirken de vatandaş işte yolumuzun halini görüyorsunuz dedi. Aracımızın önünde basın yazıyoruz. Biz ne yapıyoruz? Halkın sorularını tüm dünyaya duyuruyor. Oysa ki bu köy çok güzel bir köy, görüyorsunuz. İçinden ırmak akıyor sayın izleyiciler. İki yakasına da.
Köyümüzde doksan altı seçmenimiz var.
Evet, köprüyü de çekelim Nermin Hanım.
Evet.
Köprü eskiden yapılmış. on beş tondan fazla yük kaldırmıyor.
Evet. elli bir, elli bir elli iki senesinde yapılmış köprü.
O köprünün güçlendirilmesini veyahut da yeni bir köprü yapılmasını istiyoruz. Buyurun gelelim.
Evet.
Nermin Hanım, buyurun. Evet, güzel bir köy e, muhtarım ama ben yengeye de söyledim. E, yengeye muhtar olmanı da pek istememiş galiba. İstanbul'da çünkü bu İstanbul'u bırakıp gelmek biraz zor değil mi efendim?
Şimdi hayır, çocukları, çocuklar İstanbul'da olduğundan dolayı e, yıllarca tabii bizim mesleğimiz icabıyla ağır bir meslekti.
Evet.
O da benden beraber.
Evet.
Ben emekli oldum, o da benden beraber emekli oldu.
Yenge siz de şöyle gelin oturun isterseniz, işiniz bittiyse.
Gel abi, onun elindekini bırak. O da benden beraber emekli oldu.
Evet. Evet, orada kalsın şimdi.
Ha, bu, o da benden beraber emekli olmuş sayıldı yani.
Evet. Evet.
otuz beş yıl tabii ki bugün her gün benim erzağımı hazırlayıp beni sabahleyin yolcu eden e, evimizin, eşimin gayretiyle oldu yani bu.
Evet. Ya tabii bu e, geleneklerimizde, göreneklerimizde dünyanın şeyi bu.
Evet.
Evet.
O, onun için e, büyük emekler sarf ettiğinden tabii ki bu ikinci bir hizmeti de biraz soğuk davrandı. Ama sağ olsun köylü vatandaşımız bizi tercih etti.
Evet. Diyor. Evet. Evet.
Bu tercihde ben onları utandırmadım, yüzlerini yere getirmedim ve elimden gelen çabaları da göstermekteyim.
Evet, köy halkına ben teşekkür ediyorum. İşte az önce yengeye de söyledim röportaja başlamadan önce.
Evet.
İşte İstanbul'da yaşayan vatandaşlarımız köylere döndüğünde hizmeti daha güzel alıyorlar. Hizmet nereden nasıl alınır biliyorlar. Çünkü büyük şehirlerde görüyorlar. Onun için köylerine geliyor, bakıyor ki hiçbir hizmet yapılmamış, yapılması gereken hizmetler var. İşte karşı tarafa araç çıkmıyordu. Dün biz araç çıkmayan yerlere de gittik.
Evet.
E, maalesef e, çok yokuş toprak kalan köy yolları var. Onun için e, mutlaka sizi en iyi temsil edecek muhtar seçin diyoruz. Burada da işte Adatepe Köyü halkı kendisini en güzel te- şekilde temsil edecek bir arkadaşı muhtar seçmiş.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi evet.
Köyümüzün suyu da e, içme suyunun olmadığından ırmak yatağında bir su var. Bu da motopopla e, depoya basılıyor.
Evet. Evet.
Ondan sonra şebekeye dağılıyor. Ceyranlarımız çok sorunlu. E, olmadığı zaman evet, elektriğimiz olmadığı zaman köylümüz çok zor durumda kalıyoruz.
Elektrikler mi kesiliyor? Evet.
E, bu yüzden tabii başka bir de bir su kaynağımız olmadığından bunu da göz önüne alınarak tabii çok uzak bir memlekette su olduğundan yakın köyümüzde buna
Evet. Evet. Biraz yenilenmiş galiba elektrik direkleri. Karşı tarafta demir var.
hayır, onları ben onları su motoruna aples kablo çektirdim.
Bu evet. Abdest, evet.
Ee, şey çekmediğinden, ceyran yeterli gelmediğinden trafoyu değiştirdim.
Evet.
Onları özel olarak aples kablo çektirdim.
Evet. Evet.
Su motorumuza o sorunu giderdik yani. O sorunu giderdik.
Evet. Evet ama elektrik hat ve direkleri eski, eski sayın izleyiciler.
Direkleri eski, eski sayılı.
Ee, onun, onun için bunların da biz yenilenmesini istiyoruz.
Dilekçemi verdim. Demir direk olacak. Evet. Evet. Yenilenmesi istiyorum. Demir direkler yapılacak. Halen bekliyorum.
Bir de yengeme söz hakkı verelim. Evet. İsim ne efendim?
Tabii buyurun. Gülsen.
Gülsen.
Gülten.
Gülsen.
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 Evet.
Evet, Gülsen Hanım. Ee, muhtar Sizi köye getirmiş ama burada sağlıklı ve uzun yaşarsınız. Bak ne oldu?
Evet.
Tavuklar doğal olarak yumurtladı.
Evet.
Getiriyorsunuz sofranızda yiyorsunuz.
Evet, evet, tabii ki. Yok, gurur duyayım. Eşimin muhtar olmasından gurur duyayım.
Evet, güzel bir arkadaşımız.
He, gurur duyayım.
Sivas'ın e, Sivas'ın ben daha önce bütün ilçeleri tamamını gezdim. Yıldızeli ilçesine dahi gittik. Hafya'ya gittik sayın izleyiciler. İmranlı, işte daha iki bin on iki yılında yine Divriği de ziyaret etmiştim.
Evet.
Orada e, güzel bir tane de şey var. Camşık Cemevi de vardı orada.
Evet,
Evet, Çamşık, evet.
Orayı zi- ziyaret ettim.
evet,
Muhtar arkadaşımız e, yine ziyaret edeceğim orayı.
Evet.
evet,
İşte orada Ulu Cami de var. Tarihi e, Divriği ilçesinde.
Evet.
Yani her şeyi içerisinde barındıran bir ilçe. Çok eski bir
evet,
Evet.
yerleşim yeri.
evet,
Ama insanları çok misafirperver, cana yakın. Bunu göz ardı edemeyiz. O arkadaşımızla devamlı biz görüştük. E, hal hatır sorduk.
evet.
E, İnşallah işte orada da daha Sivas'ın Divriği ilçesinde de birçok köy yolu toprak maalesef. Doğru mu efendim?
Evet, evet, doğrudur efendim, doğrudur, doğrudur.
Yani burası şanslı ama yolu bozulmuş.
Bizim de Sivas'ın Divriği ilçesinin en son köyü.
Evet, en son köyü Erzincan sınırında en son köyü sayın izleyiciler.
Sınır, en son köyü. Sınırında, evet. En son köyü.
Ee, biz e, neresi olursa olsun en son dostu en yakın dostu bütün köylere eşit hizmet götürülmesini istiyoruz.
Evet. İstiyoruz. İstiyoruz, evet.
Yani buradaki temiz havayı İstanbul'da bulamazsın. Bak şu hava esiyor, gördün mü?
Evet, bulamam, doğru, bulamam.
Bak şu su insana bir huzur, mutluluk veriyor. Hiçbir yere gitmesen şuradan şurayı seyretsen
Evet,
Evet.
insana bir huzur veriyor.
Köyümüz,
Şurada bir iki tane e, ağaç yetiştirsen, meyve yetiştirsen ve sebze yetiştirsen sana
evet.
evet,
Gönül istiyor.
o... Evet.
Daha ağaçlandırmak ama içme suyumuz sorunlu olduğundan vatandaşı kısıtlıyoruz yani.
Evet. İçme suyu mutlaka e, yeterli hale getirilmeli sayın izleyiciler.
Evet.
Yani burada su içerisinde susuzluk çekmek çok zor değil mi efendim?
Getirilmez, evet. Çok zor. Evet, evet. Çok zor.
Onun için açtığımız zaman musluğumuzdan su açma akmalı.
Heh.
Ya hanımefendiler ellerinde çamaşır, bulaşık yıkamamalı.
Akması lazım.
Çünkü bulaşık makinesi, çamaşır makinesi var artık.
evet, evet,
Teknoloji ilerledi ama açıyor musluktan şey yok. Mesela dün Kemah'ta bir köye gittik. E, Dor, Doğruca köyü.
Evet.
Dedi elimizde çamaşır yıkıyoruz. E, çamaşır makinelerine elimizde su aktarıyoruz.
evet, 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 olur.
Sırtımızda bir teyze dedi ki ben sizi çağıracaktım. Sizi Allah gönderdi. Eşekle ben merketle affedersen su
Evet. Aynen. Aynen.
Evet,
taşıyorum dedi. Yani biz bu artık bu çağda bunların yaşanmasını istemiyoruz. E, e, altyapısı yapılmış mı efendim köyün?
Hayır.
Yapılmamış.
Sadece bir su suyumuz var şebeke olarak.
Evet.
Altyapı diye bir, ben iki sefer dilekçe verdim kanalizasyon için.
Evet. Evet.
Bir sonuç alamadım.
Altyapı mutlaka burada yapılmalı çünkü e, ne güzel bir güzel bir yer.
Yapılması, evet, yapılması gerekiyor.
En, en basit de yapılacak bir yer.
Efendim, yapılacak.
Bay iki tarafta bayır.
Çok bay. Çok bay.
Akarı var ne güzel.
Evet.
Kot mot derdi yok. Doğru mu efendim?
Evet, evet.
Bu konu mutlaka çözülmeli diyoruz.
Köyümüz çok şirin bir köy.
Evet.
Sayın abim. Burası yüz on haneydi.
Evet.
Ee, yirmi dokuz tane Selanik, Selanik macunumuz var.
Şu anda kaç hane?
Gelmiş buraya yerleşmiş.
Evet.
Ee, aşağı yukarı beş tane öğretmenimiz vardı. Çok zengin bir köydü yani.
Evet. Evet.
Koyunculuk, hayvancılık ileride gelen bir sefa köydü.
Evet.
Ama verimli gelişi olmadığından göçler başladı.
Evet.
Göç gitti gitti gitti. Şimdi şu ana da şu durumda gurbetçilerimizle beraber elli hanemiz var.
elli hane var. Nüfus ne kadar?
doksan altı seçmenimiz var. İşte yüz otuzda nüfusumuz oluyor bunun.
Evet, güzel orta ölçekli bir köy sayın izleyiciler.
Evet. Evet. Çok güzel yani. Ama bu işte sorunlarımızın bu olduğu için halk giderilmesini istiyoruz.
Evet, baş. Evet, bu sorunların biz giderilmesini istiyoruz zaten. Evet. Başka sorun var mı efendim?
Köyümüzde köyümüzde camimiz var.
Köy konağı muhtarlık odası var mı?
Köyümüzde camimiz var.
Evet.
Camimizi iyi kötü gücümüzle yaptık, onardık.
Evet.
Minaresi yok. Bunu istiyorum.
Minaresi yok. Evet.
Evet, bunu istiyorum.
Buraya bir hayırsever vatandaşlardan minare yaptırmasını istiyoruz sayın izleyiciler.
Artı evet.
Ee, çünkü bu dünya gelip geçici dünya. Hepimiz bu dünyada vakti zamanı dolduğunda göçüp gideceğiz. Burada bir minare yaparsanız orada ezan okunduğunda sizin hayır kapınız ne olur?
Evet, bekliyorum.
Her zaman açık kapıdır.
Bunu vatandaşlardan bekliyorum yani.
Türkiye'deki ve dünyadaki işte bu röportajı izleyen hayırseverlerden Sivas ili Divriği ilçesi Adatepe Köyü Muhtarı Tacim Cerrah'ı da e, aramasını istiyoruz. E, cep telefonunu da duyuralım buradan efendim.
sıfır beş yüz otuz üç beş yüz yirmi iki yirmi yedi doksan altı.
Evet, beş yüz otuz beş yüz yirmi iki yirmi yedi doksan altı numaralı telefon telefondan muhtarımıza ulaşabilirsiniz.
Hayırsevenlerden yardım bekliyorum.
Hayırsever bir vatandaşımız veya birkaç vatandaşımızın birlikte buraya bir cami minaresi yaptırmasını rica ediyoruz.
Arz ediyorum.
Evet, başka sorun var mı muhtarım?
Sorum işte en ki bu geldiğiniz yolun yapılmasını, asfalt yapılmasını istiyorum.
Evet, bu yol mutlaka yap, asfaltlanmalı sayın izleyiciler.
Asfalt yapılması. Evet.
Bir de muhtarımın işte e, bu köye gelen her yetkili, devlet yetkilisi olsun, vatandaşımız olsun, muhtarımın evine geliyor. Muhtarımın yolu da stabilize e, taşlılar.
Evet.
Or buranın da parke taşı yapılmasını istiyoruz. E, Divriği Kaymakamı'ndan bu konuda da yardımlarını beklediğimizi belirtmek istiyorum.
İstiyorum. Kaymakamıma çok çok teşekkür ederim.
Evet.
Burada yani sizin vasıtanızla gerçekten elinden gelen imkanları gösterdi tabii.
Evet.
Gönül ister ki hepsini yapması ister ama tabii ki bizim e, Divriği'nin köyleri yoğun olduğu, kalabalık olduğundan yüz yedi köyü vardır.
Evet. Evet.
Mezralar var var yüz yetmiş beş, yüz yetmiş sekiz köyü vardır.
Evet.
Ama tabii ki buna yetişilmiyor. Yani kaymakamımız da burada haklı kendisi.
Evet.
Büyük çevresi olduğu, köy olduğu için ancak peyderpey, peyderpey oluyor.
Evet. Köyler fazla. Evet. Ödenek de ona göre geliyor. Evet. Artık kale kilitlerinin sahibi çok güzel bir devlet hastanesi yaptırdı Divriği'ye.
Evet. Evet yaptı. Ona da teşekkür ederiz.
Doğru mu efendim? Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Çok büyük emek.
Onun aç, aç, açılışına katıldım ben onu biliyorsun, e, biliyorsunuz.
Artı okulları var. Evet. Evet. Okul okulu da var yani okulları da var.
Evet.
Bir hastaneyle değil.
Evet, hastane çok büyük güzel bir hastane yaptı sayın izleyiciler.
Çok güzel ama buraya da doktorlarımız yeterli değil.
Evet. O Evet, uzman hekimlerin de gelmesini istiyoruz.
Buraya doktor göndermelerini istiyoruz. Evet. Evet.
Yani çok büyük güzel bir e, harika bir birçok ilde olmayan büyük büyük bir hastane yapıldı.
Evet.
Ancak biz doktorlarına gelmesini istiyoruz.
İstiyoruz.
Muhtarların e, aylık ödenekleri bin üç yüz liraya yükseldi. Yeterli mi efendim?
Evet. Efendim şimdi yani yeterli mi? Evet yeterlidir ama daha artmasını tabii ki bunun harcamalarımız çok oluyor.
Evet.
Buradan Divriğe altmış kilometre.
Evet.
Burada gidiş geliş yüz yirmi kilometre.
yüz yirmi kilometre.
E bunu Masrafıydı, şuydu, bunu da kalksak köylünün üzerine yüklemiş olsak altından kalkamıyor. Benim köylüm dar var geliri.
Dar gelirli, evet.
Tarım Bağkur'dan emekli olmuş kişiler.
Evet.
beş yüz lira, altı yüz lira maaş alıyor. Bunun yıllık senede üç yüz lira, üç yüz elli lirasını su parası ödüyor.
Evet. Evet.
Hani elektrik tüketiyor.
Elektrikten dolayı, evet.
Buna dar gelirli kişiler. E, tabii ki.
Evet. Sayın izleyiciler, e, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi gördüğünüz gibi e, kurulduğu günden bu zamana kadar muhtarlarımızın özlük haklarının iyileştirilmesi için mücadele ettik.
Evet.
Muhtarların sosyal güvenlik Bağkur primlerini devlet yatırmalı dedik. üç yüz lira olan aylık ödenekleri bin üç yüz liraya bu şekilde yükseldi.
Evet.
Görüyorsunuz. S S K primleri işte yine Sivas'ın Yıldızeli ilçesinden Ömer Duman arkadaşımız gördüğünüz gibi yirmi beş yaşında muhtar seçildi. Muhtarların sosyal güvenlik primlerini devlet yatırmalı dedi. Neden devlet yatırmalı diye sorduğumuzda Süleyman Bey dedi, biz dedi halk oyuyla seçiliyoruz, seçilmiş yöneticileriz. Devleti temsil ediyoruz, altı yüz elli yediye tabi gösteriliyoruz.
Evet.
Diğer devlet halk oyuyla seçilen belediye başkanı, milletvekili, hatta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın da halk oyuyla seçildiğini belirtti. Mutlaka biz de halk oyuyla seçildiysek bizim de sosyal güvenlik primlerimizi devlet yatırmalı dedi.
Evet. Aynen. Katılıyorum. Evet.
İşte biz de görüyorsunuz halkın sorunlarını tüm dünyaya duyuruyoruz. Bugün de Sivas ili Divriği ilçesi Adatepe Köyü Muhtarı Tacim Cerrah ile kamuoyuna duyurduk. Kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi'ne röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz. Başarılarına devam diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık. Oradan buraya geldiniz. Bizlerin sorunlarını dile getirdiniz. Çok sağ olun, var olun. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Teşekkür.